Ve yine aynı konular üzerinde devam edeceğiz. Altın, gümüş, Bitcoin ve dolar T L'den bahsedeceğim. Arkadaşlar dolar T L kırk iki lira kırk iki kuruş şu anda ve yıl sonu kırk dört lira beklentisiyle devam ediyoruz. Yani herhangi bir ciddi bir sıçrama, herhangi bir ciddi bir olay beklemeksizin, e, varabileceği nokta kırk dört lira şu anda. Geçen yıla benzer bir durum söz konusu. Yine yatay, yaklaşık yüzde yirmilik bir yükseliş sene başından beri, yıl başından bu zamana kadar. iki bin yirmi dörtte böyle olmuştu. iki bin yirmi beşte de ona doğru gidiyoruz. Herhangi bir sıçrama yaparsa arkadaşlar, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki tarihlerine benzer bir sıçrama dönemine girerse bu, e, fiyat yaklaşık yani yetmiş altı ile seksen T L civarında üst parabolik çizgi var. O bölgelere kadar ilerler. E, o bölgelerin üzerinde kalacağını ben tahmin etmiyorum. Tekrar altmışlı civarlarda, e, devam etmeye başlar. Yani o gecelik yükselişleri de görebiliriz o dönemlerde. Tıpkı iki bin on sekiz ve iki bin yirmi ikide olduğu gibi, daha doğrusu iki bin yirmi birin sonunda olduğu gibi. Yani dolar T L'de son iki yılda herhangi bir kazanç beklemiyorum. yüzde yirmilik bir kazanç da enflasyon altında getiri olduğu için herhangi bir faydası olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Peki, e, bu riski iki bin yirmi altı yılında üst pa-, banda çıkma riskini göz önünde bulunduralım derseniz arkadaşlar, eğer burada, e, ciddi bir yatırım potansiyeli ya da buradan bir beklentiye girmek isteyen arkadaşlar, elbette mümkün. Yani yetmiş altı ile seksen arasında bir yükseliş, bir sıçrama dönemi yaşayabiliriz. Fakat daha sonra tekrar altmışlar civarında kapanacağımızı da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani, e, ciddi bir beklentiye girmememizin son üç yılda faydasını gördük. Çünkü iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte hiç fayda etmedik. iki bin yirmi üçte ise arkadaşlar on sekiz liradan başlayıp yaklaşık yirmi dokuz liraya kadar bir yükselme, yani yüzde yetmiş bir yükselme oldu. Yani iki bin yirmi üçü göz ardı edelim tabii ki. iki bin yirmi üçte kar getirmemişti. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi, pardon, iki bin yirmi üçte bir, e, enflasyon üstünde bir kar getirmişti ama iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte kar getirmedi ortada. Evet, burada alın, satın, kırın, uçacak falan filan demenin hiçbir anlamı yok. Zaten ben yapısal olarak da bu tür şeylere uygun birisi değilim. Ben sadece uzun vadeli bir trendin ucundan değil de ortasından bile yaklaşsam sonuna doğru çıkmayı o trendten, e, hızlı bir şekilde düşünmem. Genellikle uzun vadeli olarak, yani bu genellikle benim uzun vadeli sürem iki ile on yıl arasındaki gibi bir süreden bahsederim. Ama normalde uzun vadeler biliyorsunuz on iki ay geçen her, e, yatırım, on iki aydan sonrası için yapılan yatırım arkadaşlar uzun vadeli yatırım olarak değerlendirilir. Fakat ben dolar T L'de herhangi bir avantaj kazanacağımızı düşünmüyorum. Dolayısıyla da uzak duran, durduğum bir piyasa. Ons altında arkadaşlar dört bin dolar psikolojik ve teknik bir seviye ve dolayısıyla dört bin doların üzerinde kalacağını tahmin ediyorum. Yani peki aşağıda üç bin sekiz yüz dolar bir bant var. üç bin sekiz yüz dolara kadar da elbette düşmemiz mümkün. Fakat üç bin sekiz yüz dolar civarını ben altının, e, yükseliş trendinde üç bin sekiz yüz doların ben hala yukarı gideceğini, yukarıda olacağı bir pozisyon olarak düşünüyorum. Ee, yani trendin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum, edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla üç bin sekiz yüz dolara doğru düşme olursa bunu avantaj olarak kaydederim. Fakat üç bin sekiz yüz doların altına düşerse evet artık altın için yatay bir dönem ya da düşey bir dönem başlar. Yani yükselme dönemi bitmiştir diyebilirim. O dönemden sonra sıkıntılı bir süreçten bahsedebiliriz. Lakin şu anda öyle bir süreçten bahsetmem mümkün değil arkadaşlar. Yani şu anda e, yükseliş trendinde olduğunu düşünüyorum. Ons altında dört bin dolar çok önemli. üç bin sekiz yüz dolar aşağı düşüşlerde önemli bir direnç destek olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim gram altına arkadaşlar. Gram altında ise bir yeşil yolum var biliyorsunuz. iki bin yirmi altı yıl sonunda bir hedefim. E, ons altınla beraber yükseliş trendinde olduğunda ons altının beş bin sekiz yüz dolar, dolar T L'nin elli yedi lira olduğunda karşımıza on bin T L'lik iki bin yirmi altı yıl sonunda bir hedef çizdim. Buna yeşil yol diyorum. Bu yeşil yolu daha öncesinde iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte yeşil yollarımın üzerinde kaldık. Bu sefer bakalım iki bin yirmi altıda yeşil yolun üzerinde kalabilecek miyiz? Ne kadar başarılı olacağız? Bunu da zamanla göreceğiz. Peki e, dolar şeyde, gram altında hangi rakamlar önemli? Gram altında umutsuzluğa kapılabilmemiz için, kapılmamız için arkadaşlar beş bin yüzün ya da beş binin altına düşmesi gerekiyor. Yani umutsuz bir döneme girmemiz için beş bin T L'nin altına sarkmamız gerekiyor. beş bin T L'nin altına sarkmadığı sürece ben altında uzun vadeli olumlu duruşun devam edeceğini düşünüyorum. Kısa vadede işte beş bin iki yüzlere kadar sarkma ihtimalinin çok daha yoğun olabileceğini düşünüyorum. beş bin iki yüzlere kadar sarkabilir. Tahminen daralan üçgeninde arkadaşlar Aralık ayının içerisinde, Aralık'ın özellikle on beşinden sonra, yani Aralık ayının ta-, tam tarif veremem ama Aralık, Aralık ayının ortasından sonra, e, tekrar yükselişe başlayacağımızı düşünüyorum. Neden Aralık? Çünkü ons altının bir üçgeni var. Daralma noktası bu bölgeye doğru geldiği için tekrarlıyorum. beş bin iki yüz altına düşmediği sürece umudum kesmem. beş bin üzerinin buradan biraz moralim bozulabilir ama beş bin, beş bin seviyesinin altına düşmediği sürece altında olumluyum ve gram altında iki bin yirmi altı yıl sonunda on bin T L bir beklentim olan yeşil yolun üzerinde kalmaya devam edeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, gelelim ons gümüşe. Ons gümüş durumu nedir? Ons gümüş elli dolar benim psikolojik ve önemli bir seviyem. Ons gümüşte elli doların üzerinde kaldığımız sürece, e, daha yukarılara arzu edeceğimizi, yüz dolarlara gideceğimizi iki bin yirmi üçten beridir belirtiyorum. Özellikle iki bin yirmi üçten beridir özel, vurguladığım nokta elli dolar civarıydı. elli dolara gideceğimizi düşünüyorum. elli doların üzerinde kalıp kalmayacağımız çok önemlidir. Birkaç defa denedik. Hatta dört hafta boyunca elli doların üzerlerine çıktık. Şu anda da elli virgül kırk dört dolar, yani elli doların hafifçe üzerindeyiz.
Bakalım önümüzdeki haftalarda gümüş için ne gibi bir durum olacak? Peki hocam elli dolar nereye düşerse aşağısında kaygılanmaya başlayalım diye sorarsanız arkadaşlar, bu kırk altı doların altına düşerse ben gümüş trendinin sona erdiğini, artık gümüşten umudu kesmem gerektiğini, uzun vadeli yatay veya düşey bir döneme gele-, geleceğini, yükselişin bittiğini anlarım. Ama kırk altı dolar üzerindeki fiyatlamaların hepsini arkadaşlar ben olumlu bulurum ve yukarı doğru ivmeleneceğini ve iki bin yirmi altı yıl sonunda yüz dolar olacağını tahmin ettiğim bir yolum var arkadaşlar. Bu yolu iki bin yirmi üçte çizmiştim. iki bin yirmi üçün hatta iki bin yirminin Aralık ayında çizmiştim. Yaklaşık üç yıl oldu ve önümüzdeki yılda bu trendin devam edeceğini düşünenlerdenim. Düşünüyorum daha doğrusu. Başka iş kimseyi de ilgilendirmiyorum. Onlarla ilgili bir görüş bildirmiyorum. Farklı görüşlerde olanlar var. Benimle aynı görüşü taşımayanlar da var. Ama ben kimsenin görüşünü esas alıp burada sizlerle paylaşmıyorum. Sadece kişisel görüşümden yola çıkıyorum arkadaşlar. Evet, gelelim gram gümüşe. Gram gümüş gelecek sene yüz seksen T L'lik bir hedefim var arkadaşlar. yüz seksen T L hedefimin, e, tabanı ise gümüşün yüz dolar olacağını düşünüyorum iki bin yirmi altı yılı sonuna doğru. iki bin yirmi altı yıl sonuna doğru gümüş yüz dolar ettiğinde dolar T L'de yüzde son on yıllık ortalamanın yüzde yirmi yedi ile çarptığımda kırk dört ile bu sene kapatırsak arkadaşlar yüzde yirmi beş de, yani pardon yüzde yirmi yedi ile de gelecek sene yükselme oranı olduğunu düşünürsek elli yedi T L diyorum. Dolar T L elli yedi lira tahminim. Yani nominal bir hedef. Arkasından yüz dolarda gümüşün fiyatını hesap edersem karşıma yüz seksen T L gibi gram gümüşün fiyatı çıkıyor. Gram gümüş yüz seksen T L'nin tabanını oluşturan faktör bu. yüz seksen T L'ye de ulaşınca arkadaşlar artık yeşil yolumuzu biraz daha, biraz daha kavisli çizdim. Çok yukarı doğru bir ivme kazanacağını düşündüm. Hem ons bazında hem de dolar bazında yükselişlere esas aldım. Fakat dolar T L'nin sıçrama hesabını yapmadım. Hem sıçrama dönemi hem do-, gümüş yüz dolara çıkarsa hem sıçrarsa o zaman yüz seksen T L'de üzerine çıkabilir ama bunu pek esas almıyorum. Bu biraz daha hayali olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilginizde olsun. <clears throat> Şimdi gelelim, e, bu durumu izah etmeye. Evet arkadaşlar, altın, gümüş ve dolarla ilgili altın, ons altın, ons gümüş, gram gümüş ve dolar T L ile ilgili, e, yayınım burada sona ermiş olup olmakta. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. Abone olmayı ve beğenmeyi de, tik atmayı da unutmayın. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.